üç, iki.
Başlattım ben.
Tamam başlat abi.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir video serisine hoş geldiniz. Daha doğrusu ilk videomuza hoş geldiniz diyeyim ya.
Başlat bakayım abi.
İlk videomuza hoş geldiniz. Bayağıdır P U B G oynamıyordum. İlk kez sizin için P U B G oynayacağım. Ee, ilk zamanlar yüklemiştim. Şimdi keko gibi, bot gibi davranıyorum ama ileride alışacağız hep beraber. Hadi hazır veriyorum. Başla. Mustafa'cığım, sen bir şeyler demek istiyor musun? Bu güzel saçlarınla. Neye benzedin lan? Oğlum sen neye benzedin lan?
<laughs> Arkadaşlar size çok
Sen seni Allah çarpmış oğlum. Sen ne hale benzedin lan? O saçlar ne öyle? Anam ne oldu? Nereye geçtik?
<laughs>
Bu saçlara ne oldu senin ya? Ha?
Bilmem ne.
Lan gelin bir burada doğruyorum sizi zaten ya. Gelin lan gel buraya. Gel lan buraya. Gel buraya şerefsiz. Beni mi öldüreceksin lan? Ha? Beni öldüreceksin. Şimdiden vurayım.
Sen bunu nerede aldın?
Şimdiden vurayım. Şimdiden vururum lan. Allah Allah Allah. Bak kafanı kestim. Kolunu bacağını çık lan. Çık kestim seni çık. Sen gel. Bacım gel buraya. O ayakkabıların güzelmiş. Gel buraya. Gel buraya. Ayaklarını keseyim de o ayakkabıları alayım.
Evet.
Lan yürü gidin lan. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Gitmiş. Bak seni var ya, seni keser keser biçerim ya. Gel buraya. Vur şunları. Vur şunları Mustafa. Vur bunu, terbiyesizlik yapıyor bu kız. Yürü git lan. Yürü git lan. Git üstüne başına bir şeyler giy hadi.
I need a weapon.
Hadi. Evet. Evet. Ya bizi hep vuruyorlar bizi ya bu adamlar. Ne olmuş ben bu oyunu bırakalı? Millet pro olmuş ya. Allah Allah. Aynen aynen. Buraya atla. İki kişi geliyor. İki kişi geliyor. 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 İnecekler. İndiler. Aynen. Sen sol tarafa in. Sol tarafa in. Ne oldu? Kaplamalar gitti. Anam. Alsana oğlum. Silah al, bir şey al. Allah Allah. Adamlar burada. Burada bir yerde ben yanına geleyim. Ben şu diğer eve gidiyorum. Bende vektör diye bir silah var. Başka da bir şeyim yok. Şunu alayım. Scar aldım bir tane. Bir tane de pompaki alayım. Ee, pompaki. Evet alalım. Oo oo oo. Adam bana sıktı lan. Nereden geldi o? Görüyor musun adamı?
Geliyorum abi.
Ha?
Geliyorum.
Nerede? Göremiyorum. Gelin mi yanına? Aha gördüm, yola çıktı. Bayılttım. Aldım mı, geleyim mi?
Geliyorum abi.
Ha burada, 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 burada. Yanımda. Ateş et, ateş et şunu. Bayılttım. Aldım bunu. Diğeri nerede? Hop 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 hop. Sırtımı vuracak. Aldım mı? Aldım. Tamam. O yolda da birini bayıltmıştım. Ona gidelim. Öldürdüm galiba. Öldü mü ölmedi mi anlamadım. Aa, sis atmış oraya. Sis atmış. Mustafa buraya gel. Şu yan binaya geçelim. Oradan keselim onları. Şu binanın arkasından girebiliyoruz mu?
Biz
Gel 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 gel. Gel şurada. Adamlar burada gel. Sa- Gördün mü adamları? Neredeler ya? Ayak sesi var. Sen misin?
şu binada binada.
Hangi binada? Yanımızdaki bina mı?
Watch out!
Tamam. Geliyorum, dur, raşlama ben size. Ben sizi raşlama, dur.
Gel gel gel.
Bomba var mı? Bomba bomba. Alo, beni bayılttı. Bak bak şerefsiz.
Şey aldım şey.
Attım mı içeri? Bak bak yanıyor bu taraf solda. Solda al onu al onu al onu. Al onu. Gel buraya beni. İkisi de öldü.
Tam ikisi de öldü.
Hadi bakalım.
Hadi.
Yallah lobi. Yallah lobi.
Bak neyle yaktım. Hepsini yaktım abi.
Helal sana.
<laughs>
Helal sana. Helal sana.
Abi bir tane ver bana.
Ne vereyim sana?
Bekle al.
Ha? Yallah lobi. Bir tanesini de ben unuttum lan. Bir tanesini de ben unuttum lan. Nerede lan bu? Çok hoşuma gitti be. Heh, biri burada. Oğlum buraya nasıl indin lan sen? Anam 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 anam. Başım döndü lan. Vallahi başım döndü. Bu ne?
Oh! Baba, D P'm var. M dört'üm var. Onu da şey yapalım. Ha. Neredesin?
Geliyorum abi.
Dur.
Sen uzaklaşma.
Ses mi var?
Uzaklaşma abi sen.
Gitme gitme.
Ben buradayım. Altındayım abi.
Uzaklaşmıyorum zaten. Ya bir ses geldi de sen senin sesin burada o zaman. Şurada bekleyelim. Pusalım arkadaşım. Bir dürbünüm yok be. Bir lazerim var. Tamam. İyi, lazer var en azından. Şimdi, az önce bir tanesini bayıltmıştım. Kaldırmış onu herhalde. Şu diğer evlere doğru gidelim mi? Senin canın niye eksik?
Benim mi?
Evet.
Bir saniye.
Kimsecikler gözükmüyor. Şu evlerin ardındaki eve gidek mi? Gel gidelim. Burada kimse yok. Geliyor mu? Alo, neredesin?
Geliyorum abi.
Hadi gel. Gel şu arkadaki evlere bir gidelim, bir bakalım ne var orada. Ben gidiyorum. Alan geldi zaten. Alan geliyor mu? Biz bir dakika var. Şuradaki evleri lootlasam. Bak loot beni takip ediyor. Oğlum gelmiyor şimdi. Şuradaki evleri bir lootlayayım. Oradan da geliyorum hadi. Anam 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 silah sesleri geliyor. Ben kaçıyorum Mustafa. Ben ben korkarım böyle şeylerden. Bak burada üç level yelek var. Almak istersen gel yavrum. M dört yüz on altı var. üç level yelek de M dört yüz on altı.
Adam var ya bak.
Oğlum la. Oğlum gel al diyorum. üç M dört yüz on altı var işte, gel al.
Var bende her şey.
Yok. Mal ya.
Var bende işte.
İyilikten anlamıyor. Sana demiyorum oğlum, gelen adama dedim. Geri de al dedim. Bana ateş et. Oğlum gel al, niye bana ateş ediyorsun? <laughs> Hadi gidelim hadi. Alan geldi alan.
Evet, tamam. Evet. Şimdi. Şimdi alan geldi. Evet. Heh, tamam böyle kaldı. Gel hadi alana gidelim. Ya Rabbi sen Red Zone'dan bizi koru. Nedir ya? Elhamdülillah. Geleyim mi? Gelsene yavrum.
Burada adam sıkıyor.
Allah Allah. Orada adam mı sıkıyor? Nerede lan? Gözükmüyor ki. Oğlum alan geldi. Alan gel ya. Sonra
Abi ses geliyor bir saniye. Anladım ben seni abi.
dur bakayım şöyle bir gideyim. Senin silah sesini gördüm.
Bir mermi bayılırdı. Ben de bir mermiyi alacaktım. Orada bekle ağacın arkasında, ben geliyorum.
Nerede? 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 Sen onu söyle bana.
Geliyorum abi.
Adam nerede?
Adam orada işte.
Nerede? Hangisinde? Küçük evde mi? Büyük evde mi?
Marked a location.
Oğlum.
Küçük evde.
He?
Geldim abi. Geldim.
Soldaki evde değil mi?
Sen gösterme. Tut abi.
Bana. Adam geliyor.
Tut sen bırakma.
Hadi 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 hadi. Sağımıza geçti. Gel böyle.
O bir mermiyi düşürdü. Ben, ben de bir mermiyi düşürdüm. Ben düştüm şansım.
Gel böyle bir gidelim, şu alana bir girelim de ondan sonra bakarız ne yapacağımıza. Önce bir alana gidelim reis. Gel. Gel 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 gel. Orada yine çatışıyor ha. Şöyle bir çömeyim. Bekle, gitme az. Az gitme, bir can doldurayım dur. Bir gitme dur. Bir can basayım. <clears throat> Geliyorum. Lan ne oldu? Allah.
Heh. Gelem abi ona.
Geliyorum da alana doğru gidelim. Nerede? Senin baktım.
Arabanın orada.
Watch out!
Orada mı?
Duvarın arkasında.
Gel şu sağdan sağdan bir gidelim ya. Alan gelecek. Bırak oğlum, alan geldi yine ya. Gel. Gel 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 gel. Gel şu alana bir girelim de.
Ben mi geleyim?
Yani gel alana girelim işte. Alan bu tarafa verdi. Nereye gidiyor?
Ne?
Kayanın oraya gitsene.
Ne yapayım ben?
Gelemez misin?
Ne?
Bayıldım bayıldım.
Bayıldın mı?
<laughs> Evet.
Allah rahmet eylesin. Oğlum sen niye böyle bir şey yaptın?
Hadi beni hiç almaya.
Yetişebilir miyim ben sana? Yetişebilir miyim? Alan gelmiyor. Yetişebilir miyim? Öldüm mü lan? Yetişemem. Tutamam seni. Dur neyse. Abi.
Seni keklik gibi avladı oğlum adam.
Var ya.
Kekliği düz ovada avlarlar. Bakın bizi nasıl avlayacaklar. Ama ben de pek hayra alamet değiliz. Dur bakalım. Adam sonuçta buralardan bir yerden gelecek bu adam, değil mi? Neredeydi? Şuralarda mıydı? Şuralardaydı. Yine buraya kaldık ya. Beni burada yiyorlar ya. Beni burada avlıyorlar da. Alan geliyor. Heh. Alan geliyor. Adamları göremiyorum. Birinde şey var. Birinde iyi bir şey var herhalde. Ha bak şu tepede de gördüm. Şu tepede de. Susturucum yok ki, ben buradan sıkıyorum. Mal mıyım oğlum? Koş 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 koş. Şunun arkasına koş. Susturucusu sen niye buradan sıkıyorsun ya? Adamların hepsi burada abi.
Ya yatsana kardeş. Yatsan diyorum ya. Yatarak git diyor. Evet. Evet. Ben de öyle diyorum. Çatışın. Yiyin birbirinizi. Evet. Şöyle durayım. Adamlar burada önümde değil mi? Dört. Muhtemelen adamlar şu evin oradan gelecek. Doğru mu? <clears throat> Adamlar şurada önümde. Ama bir daha daraldığında göreceğiz bu tarafa doğru. Mecbur gelecekler. O ev onları kesmeyecek. Alan daralıyor. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bombayı tut elinde. Terbiyesiz. Ee, arkamdan gelmiyor değil mi? Gelmez ya. Şurada şurada. Hayır. <laughs> Tüh, bombaları erken atmışım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Aynı hatayı ben de yaptım. Kalkıp ateş etseydim.
He?
Alırdı.
Kalkıp atma değil. Bombayı erken atmışım. Neyse üçleşimiz var. Gelişme var.
Bu Atıldı abi. Hadi gidelim.
He? Gidiyoruz.